Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Enes.
Ben de Michelle, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İsviçre'yi konuşacağız. Çok istiyorsunuz arkadaşlar İsviçre'yi. O yüzden biz de sizlere bunu bugün anlatmak istedik.
Benim İsviçre deyince ilk aklıma gelen şey saat, ikincisi de maaşlar çünkü dünyanın en yüksek maaşları orada.
Benim de açıkçası arkadaşlar çikolata geliyor bir kız olarak sanırım. Çünkü çikolatayı çok seviyorum. Sizler de arkadaşlar İsviçre denildiğinde aklınıza ne geliyor yorumları yazın. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuzda bizlere çok fayda sağlamış oluyorsunuz. Çok desteklemiş oluyorsunuz. Şimdiden teşekkür ediyoruz diyorum ve videoya başlıyoruz.
Hemen para muhabbetine girmişken ilk maddemiz o zaman parayla ilgili olsun. İsviçre'de vergi %11 ile %23 arasında değişiyor ve bu aşırı az. Danimarka'da vergiler %40-45 arasında ve diğer Avrupa ülkelerinde de en az 35-40 vergiler var. İsviçre bu konuda gerçekten iyi ve eğer orada business yapmak istiyorsanız, iş fikirleriniz varsa sizin için edilmiş kaftan.
Şimdi şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Bir yere az vergi ödüyorsanız devletten de az şey beklemeniz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar Kuzey Avrupa ülkelerinde vergi sistemi ne kadar yüksekse devlet size o kadar şeyi bedava veriyor. Yani devlet size yardımcı oluyor ama bu ülkede yani İsviçre'de çok az vergi ödediğinizde devlet size bedava neredeyse hiçbir şey vermiyor. O yüzden arkadaşlar size uygun olan, ya ben çok kazanayım az vergi ödeyeyim devlet bana bakmasın umurumda değilci misiniz? Yoksa yok kardeşim ben ödeyeyim 40, %40, %50 vergimi, bana eğitim de bedava olsun, sağlık da bedava olsun. Yani devlet bana baksıncı mısınız? Hangisisiniz? Buna karar vermeniz gerekiyor. Çünkü İsviçre o zaman doğru bir karar olmayabilir. Bunları bilmekte bence çok büyük bir fayda var.
Eğer İsviçre'ye yerleşirseniz ve orada bir iş kurarsanız, eğer şirketinizi yurt dışına açarsanız ve oradan gelir elde ederseniz, yurt dışına gelir elde etmek iyice vergileri düşürüyor. Bu çok büyük bir avantaj. Eğer şirketiniz dünyaya açılma ihtimali olan bir şirket olursa büyük kazançlar elde edebiliyorsunuz.
Yani mesela Rolex'i ele alalım. Rolex'in alış kitlesi atıyorum ki Türkiye ise veya Arap ülkeleri ise ve bütün parasını Arap ülkelerinden kazanıyorsa bunu gidiyor devlete söylüyor. Diyor ki benim %50'imden fazlası yurt dışından geliyor kazanç olarak. Bu yüzden de devlet sana diyor ki tamam kardeş %13'ten %9'a indiririz, sen daha fazla kazan diyor. Yani bu çok avantajlı bir şey eğer yurt dışına açılmayı hedefliyorsanız.
İşin güzel taraflarından bir tanesi de, örnek veriyorum, ben çok fazla devlet kurumlarını kullanmayan birisiyim. Vergiyi onlar benden istemesin, ben onlara vermeyeyim. Paranın çoğu benim cebimde kalsın ve ben o parayla ne yapmak istediğime kendim karar veririm ciyseniz ben gibi, İsviçre sizin için tam tercih etmek isteyeceğiniz bir yer.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Kuzey Avrupa ülkelerinde dedik ki vergiler çok yüksek ve şöyle bir şey var ki Kuzey Avrupa ülkelerinde eğer mesela fazla kazanıyorsanız, belli bir limiti aşıyorsanız çift vergi diye ödeme yapıyorsunuz. Ama burada şöyle bir şey var ki İsviçre'de eğer daha fazla kazanmak istiyorsanız bu ülkede mümkün. Yani kazancınızın üstüne kazanç ekleyerek kendiniz daha fazla para kazanabilirsiniz.
Yine İsviçre, yine bir maddi kavram arkadaşlar. İsviçre dünyada en çok asgari ücret kazandıran ikinci ülke. Biliyorsunuzdur belki son zamanlarda haberlere de çıkmıştı.
Yani arkadaşlar mesela Zürih'e taşındınız.
Dünya genelinde belki de en çok para kazanan insan siz olabilirsiniz. Yani düşünün ki bankacılık sektöründe benim gibi ekonomi okuyorsanız ve gidip orada bir şirkette çalışıyorsanız belki dünyada en çok kazanan insanlardan bir tanesi olabilirsiniz.
Evet.
Bu arada arkadaşlar vergi sisteminde şöyle bir şey de var. Mesela halkın çoğu bu konuda şikayet etmiyor ve memnun. Vergi sisteminde şunu söylemeyi unuttum. Mesela benim İsviçre'den arkadaşlarım var. Ben <laughs> genellikle arkadaşlar çok arkadaşım var ama konuşuyorum onlarla, soruyorum ekonomilerini falan veya ülkedeki yaşamlarını. İsviçre'de yaşayan arkadaşlarım çoğu vergileri çok düşük olduğu için, yani devletten de çok yardım almadıkları için durumdan memnunlar. Bana sorarsanız ben daha sosyalist bir devlet kavramını benimsediğim için ve sevdiğim için Danimarka mesela bana burs desteği yapıyor her aylık. Ben bu konuda daha çok destekliyorum bu konuyu ama her insanın görüşü farklı.
Siz de yurt dışında yaşamak istediğiniz ülkeyi seçerken oranın sosyalist mi, kapitalist mi yoksa ne tarz kavramları benimsediğini iyi bilmeniz gerekiyor. İsviçre daha çok çalışan, iş yapan, inovatif fikirleriyle var olmaya çalışan insanları arıyor. Danimarka veya İskandinav ülkeleri ise daha çok günlük hayatından memnun olan ve devletle iç içe yaşamayı seven insanları arıyor. O yüzden ülke seçerken bunu çok göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Çünkü ona göre bir hayat yaşayacaksınız ve orada yıllarınız geçecek.
Evet.
Bunu iyi bilmeniz lazım.
Ayrıca arkadaşlar İsviçre eğitimi konusunda çok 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 bilinen bir ülke. 12 tane üniversitesi var ve halkın %80 ile 89'u arasında çok eğitimliler. Yani bu böyle bir araştırma yapılmış ve çok eğitimli bir halk ve genel olarak arkadaşlar insanları zeki ve akıllı. Şöyle bir şey var arkadaşlar, 12 üniversite olmalarına rağmen bu kadar eğitimli olmaları çok garip. Nice ülkeler var, bir sürü üniversitesi var ama halk eğitimsiz veya o diplomanın bir anlamı yok yani.
Bence buradaki en önemli etken üniversitenin sayısı değil, üniversitenin kalitesi. Oradaki bir üniversite belki de diğer ülkelerin 100 üniversitesinden daha büyük şeyler ortaya çıkartabiliyor.
Evet.
İşte önemli olan rakamlara değil, oradaki kaliteye bakmak.
Evet. Yani arkadaşlar üniversitesi çok olan ülke önemli değil. Önemli olan o ülkenin eğitiminin nasıl olduğudur ve İsviçre bence bunun çok güzel bir kanıtı. Bunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Çok fazla doğal kaynakları olmadığı için, yani rezerveleri veya ne bileyim çok fazla ülkenin kaynakları olmadığı için en önemli kaynakları arkadaşlar bilgi ve eğitim. Bu ikisi İsviçrelilere göre çok önemli şeyler. O yüzden madem bizde doğal şeyler yok, biz o zaman üretelim, biz insanlara daha faydalı olalım diye düşünüp birinci ve ikinci sıraya bilgi ve eğitim koymuşlar bence.
Kaliteli bir toplum eğitimle var olur. Bu da bunun en net örneği.
Ve tabii ki de eğitimlerin bu kadar ünlü olması sayesinde bilim konusunda çok iyiler ve matematik konusunda dünyaca yani çok çok tanınmışlar yani bu konuda. Eğitim için İsviçre'ye gelmeyi düşünüyorsanız bence çok mantıklı ve ilerisi için mesela İsviçre'ye eğitim için geldiniz, sonrasında kalmak isterseniz, iş bulursanız sizin için çok güzel fırsatlar var. O yüzden arkadaşlar İsviçre'nin bence üniversitelerinin giriş yerlerini okuyun, nasıl giriliyor veya nasıl burs alabilirsiniz bunları bilirseniz oraya gidersiniz.
Ve çok güzel bir eğitim ve hayatınız olur diyorum ve diğer maddeye geçiyoruz.
Eğitimler bu kadar iyi demişken tabii ki de iyi bir eğitimden iyi bir iş, iyi bir fikir ve kaliteli bir şirket çıkar. İnovatif fikirleriniz varsa ve orada bir eğitim aldıysanız şirketlere gidip belki yatırım alıyorsunuz, belki inovatif fikrinizi biriyle danışıyorsunuz ve ortaklaşa iş yapıyorsunuz. Ama şunu unutmayın ki eğer gerçekten güzel bir fikriniz varsa orada herkes size destek çıkıyor. Çünkü İsviçre iş konusunda gerçekten ama gerçekten çok değerli bir ülke.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Firmaların Research and Development Department'ları diye bir bölümleri var. Ve bu bölümler arkadaşlar böyle zeki, inovatif insanlara para ve bütçe sağlıyor. Çünkü bir şirket bir insana veya bir gruba para verdiklerinde kendi şirketlerine de yararlı oluyor. Kendileri, yani kendi araştırma yapan kişilere, yani benim gibi araştırmacılara da faydası oluyor. Ve bu konuda da arkadaşlar İsviçreliler çok yardımcı oluyor. Bir de şöyle bir şey var. İsviçreliler çok özgür düşünceyi benimseyen bir ülke olduğu için, her şey açık ve net konuşabildiğin için bu konuda çok fazla destek veriyor.
Eğer iyi bir fikriniz varsa İsviçre Federal Komisyonu da size yardımcı oluyor.
Yani kısacası arkadaşlar fikirleriniz çöpe gitmiyor. Genellikle güzel fikirlerinizle, güzel bütçeyle kendiniz başarılı yerlere gelebiliyorsanız, eğer kendiniz paranız yoksa, sadece fikriniz varsa.
Bunu Avrupa'da çok rastlıyoruz. Ortalama yaşlar çok yüksek. Yine İsviçre'de de çok yüksek. Ortalama yaş 80-85'lere tekabül ediyormuş.
<laughs> Çok yüksek.
Bu gerçekten etkileyici. İsviçre'nin doğası da aynı zamanda çok güzel. 7000 tane gölü, 208 tane dağı var ve dağlarının birçoğunun adını duymuşsunuzdur. Çok fazla orada trekkingler yapılıyor. Gölleri de çok meşhur. İsviçre doğasıyla da yine kendini ön plana çıkartan ülkelerden bir tanesi.
Yani arkadaşlar kaliteli hava, kaliteli yürüyüş yerleri, parklar, temiz yerler, temiz bir atmosfer insanın ortalama yaş ömrünü yükseltiyor. Eğer siz de kaliteli bir hayat yaşamak istiyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar büyük ülkelerde, özellikle mesela Ankara'da atıyorum, İstanbul'da sanayi çok gelişmiş olduğu için soluduğumuz hava çok temiz olamayabiliyor. O yüzden arkadaşlar sanayisi az olan ülkelerde ortalama yaş ömrü daha yüksek. Tabii ki de bunun stressiz yaşamla da alakası var. İnsanların gelirlerinin iyi olmasıyla da alakası var. Birçok etkenle bağlı. Sağlıklı beslenmeyle alakası var. Erişebildikleri sebze meyvenin alakası var. Hepsi birlikte bir şey oluşturuyor. Birçok etken var bu konuda. O yüzden bu konuları bilmekte fayda var. Ben açıkçası yaşayacağım ülkede bunlara dikkat ederdim ben olsam.
Temiz, park dolu, rahatça yürüyebileceğiniz ve vakit geçirebileceğiniz yerlere sahip olması gereken güvenli bir ülke olmalı. İsviçre'de tam bu anlattığım şeyleri nokta atışı yapılmış gibi birçok farklı park, birçok farklı yürüyüş yolu, bisiklet yolu olduğu için zamanınızı bu şekilde geçirebiliyorsunuz ve çok rahat ediyorsunuz.
Kısacası arkadaşlar toplu taşıma olsun, toplu alanlar olsun, hepsi çok temiz yerler bence. Ve bu konuda da tebrik ediyorum. Yani eğitim herhalde bunun birinci şeyi.
Eğitimli insan yere çöp atmaz. Bu birinci kural benim açımdan. Yani kısacası eğitim seviyesi insanların toplumda bilinçli insanlar olmasına vesile oluyor ve doğayı, çevreyi koruyan bilinçli insanlara dönüştürüyor eğitim.
Avrupa'nın kaliteli ülkelerinde de şehir planlaması gibi meslekler değer gördüğü için çok güzel şehirler inşa edebiliyorlar ve oraya gittiğinizde baktığınız yerler size gerçekten mutluluk veriyor. Bu da çok değerli bir etken.
Şimdi arkadaşlar benim çok önemsediğim bir konu açıkçası. Çikolata ve peynir. Bu gerçekten de şansa bakın ki benim en sevdiğim iki şey. Peyniri öyle, ezine peyniri mesela öyle yer dururum. Veya çikolatayı öyle yer dururum. Lindt diye arkadaşlar bir tane çikolata var bu arada. Biliyorsunuz Avrupa içerisinde malların gidip gelmesi çok kolay olduğu için biz çok kolay İsviçre çikolatasını Danimarka fiyatlarına yiyebiliyoruz. Lindt çikolatası arkadaşlar çok güzel bir çikolata.
Çok meşhur.
Çok meşhur. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve güzel olan şeylerden bir tanesi şu arkadaşlar. Onların sadece pahalı çikolataları değil, onların lokal çikolataları da aynı kalitede ve aynı lezzette yani.
Evet.
Adamlar bir kez standartı yakalayınca ucuzunda da pahalısında da iyi çikolata yiyor biliyorsunuz. Yani gidip oraya mesela turist olarak gitseniz, bir çikolata alsanız en güzel kaliteyi yakalayabilirsiniz.
Eğer bir ülkenin hangi gıdada gerçekten daha iyi olduğunu inanıyorsanız o ülke her zaman o gıdada en düşükte de en iyidir, en yüksekte de en iyidir. İsviçre'deki en iyi çikolataların güzel olduğu kadar yerel çikolatalar da güzel olduğu gibi İtalya'da da en yüksek, en pahalı peynirler güzel olduğu kadar lokal peynirler de güzel oluyor.
Evet.
Bu böyle bir kavram.
Genel olarak arkadaşlar İsviçre malı kalitelidir.
Onaylandı.
Güvenebilirsiniz, alabilirsiniz ve oraya giden insanlar da en ucuzunda aldırabilirsiniz. Bu konuda sizlere güvence veriyoruz. Şu komik bilgiyi de vereyim arkadaşlar. Bir insan ortalama senede 10 kilogram çikolata tüketiyormuş. Bu çok fazla yani.
<laughs> Afiyet olsun diyelim.
Afiyet olsun.
Bayağı yiyorlar.
Bir de tabii ki de şöyle bir şey var arkadaşlar. Çikolataları çok ünlü olduğu için çikolata yapma workshopları da çok ünlü. Yani oraya tatile gitseniz workshoplara da katılabilirsiniz. Adamlar çikolatayı tamam üretiyor ama halka da öğretmek istiyor.
Evet.
Çikolata yapma workshopları başına gelebilecek en güzel şey, ben kesinlikle denerdim yani. Çikolata yapma workshoplarıyla da ünlüler
Eğer öğrenmeyi de seviyorsanız sizin için güzel bir yer.
diyoruz ve diğer maddeye geçiyoruz.
Yine bizi çok şaşırtan konulardan bir tanesi, orada çok fazla size biletiniz var mı, parasını ödediniz mi diye sormuyorlar. Bu da halklarına olan güvenden geliyor. Eğitimi yüksek olan ülkelerde sorgulama çok uzaklarda oluyor. Biliyorsunuz biz buralarda çok fazla sorguya maruz kalıyoruz. Eğer siz bir otobüse biniyorsanız veya bir trene biniyorsanız kimse size biletini göster, biletin var mı demiyor. Çünkü zaten aldığına inanıyor. Oradaki insanlar da demek ki biletlerini kimse onlara baskı yapmadan alıyorlar.
Ama tabii ki biz bunu size söyledikten sonra biletsiz gitmeyin. Çünkü her an kontrol olabilir. Bu kontrol sizin başınıza gelecek diye demiyoruz ama her an gelebilir. Bu bence kesinlikle eğitimle alakası var. İnsana bir kez öğretildikten sonra ve zaten gelirleri de yüksek olduğu için bence alma, yani kontrol etme gereği duymuyorlar. Alan alıyordur diyorlardır bence. Doğru olanı da kesinlikle bence bu. İnsanları zorla sisteme, baskıya yönelterekten daha baskı yaparak daha kötü yapıyorsun. Böyle rahat bırakmak daha güzel bence.
Yani insanlara doğruyu yaptıranın kurallar değil eğitim olduğuna mı inanıyorsun?
Evet, kesinlikle.
Katılıyorum.
İsviçre ile ilgili bütün bunları anlattıktan sonra sizlerin de anlamış olacağı üzere İsviçre en yaşanılabilir ülkelerden birisi seçildi. Maaşlar yüksek, asgari ücret yüksek. Sadece para odaklı yaşamıyorsanız İsviçre sizin için güzel bir ülke olabilir. Çok sosyal aktiviteleri de mevcut.
Her anlamda bence doyuruyor. Doğadan sıkılırsanız şehir aktivitelerine odaklanabilirsiniz. Şehirden sıkılırsanız doğa, Alplere gidebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz.
Çikolata yapabilirsiniz mesela.
Çikolata yapabilirsiniz mesela. Çok güzel ve çok mantıklı. Açıkçası ben burada lokum yapma atölyesi olsa ben giderdim yani.
Bence de çok mantıklı.
Çok güzel.
Zaten halka bir şeyleri öğretebilmek güzel olanı.
Ne bileyim simit yapma workshop'u olsa ben giderdim herhalde yani.
Bence bir şey öğretmek gerçekten insana mutluluk veriyor. Biz de sizin yaptığınız yorumlarla inanın ne kadar mutlu olduğumuzu belki de yazarak anlatamıyoruz ama yüzümüzden okuyabilirsiniz.
Sizin yazdığınız yorumlar bizim için çok değerli. Bize destek olduğunuz için ve sürekli yorum yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Sizlere ne kadar minnettarız anlatamayız. Sürekli olarak yorum yapmanız bizim için çok iyi çünkü aramalara giriyoruz. Daha fazla insana, daha fazla kitleye ulaşıyoruz sizler sayesinde.
Evet. O zaman buraya kadar izlediysek aşağıdan da bir abone ol butonuna tıklayıp bildirimleri açarız ve videoyu beğenmediysek videoyu da beğeniriz.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça
Hoşçakalın.
We touch, we break, make it seem like we feel the same.
kalın.
We love what we hate. We lie, but we know.